Sen de o videolarına komik seslendirmeler falan yüklemek istiyorsan diyeceğim siteyi hemen git. Çünkü bu acayip önemli. Bak şimdi Google'a Meme Stunts diye aratıyorsunuz, tamam mı? Sonra buradan herhangi bir şey var. Kategoriye gidiyorsunuz. Oradan komik bir şey olacaksa memes'e tıklıyorsunuz, tamam mı? Oradan işte istediğiniz her şey var mesela. Her şey var. Mesela bunlardan birini yükleyeceğim ben mesela. Bunu yükleyeceğim. Bu sesi yükleyeceğim. Tamam mı? Ne yapacaksınız? Mesela bakın. Buradaki işte mesela Dexter Meme yazıyor. Buna tıklayacağım. Şimdi tıkladım. Üstüne tıkladım. Şimdi bakalım. Butona tıklamıyorum. O şu kısma tıklıyorum bakın. Bu kısım. Download MP3 diyor. Buna tıklıyorum. Dosya indiriliyor. Bu ilk kısım. Bunu yaptınız zaten. Şimdi CapCut'a geliyorsunuz. CapCut'ta şunu silelim. Sesler diye bir şey var. Sesleri girin. Oradan dosyaya benzer bir şey var. Ona girin. Cihaz diyor. Cihazdan bakın. Şu artıya basıyorsunuz ve oluyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Amaç 50 abone. Görüşürüz.